Göklerde kartal gibiydi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Allah! <laughs> Hepinize merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte Evet, bugün sizlerle birlikte takas yapacağız arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel uçtum.
Evet arkadaşlar, şimdi hiç uzatmadan takasa başlayalım bence.
Aa,
Evet.
dans ederek takas yapacağız.
Tamam, takas attım.
Heh.
Takas attım sana. Evet, ilk önce sen koy.
Ya dur, sen de bunu istiyorum ama dur, ne koyacağım bağlı. Sonra bekle.
Ben ne isteyeceğini anladım.
<laughs> Sen anlamışsındır zaten.
Ama olmaz o işte. Aslında bu arada onu gerçekten veremem. Çok yani şey. Ona çok fazla şey verdim. 3 tane birlik ayıcığı verdim. Düşünsene, 2 tanesi binek.
3 tane mi verdim? Ben de bir tane anladı.
Bir tane Kabalina Azul verdim. Bak ben neler çektim onu almak için. Neyse hadi ben koyayım dur sana.
Sen koy.
Ben sana az önceki videoda çıkardığım beni veriyorum.
Ben.
<laughs>
Bunu verebilirim sadece. Başka veremem.
Tamam.
Tamam. Allah.
Evet, tek. Kabul ettim mi? Ya Manifest Esin bana şey atıyor. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi ben koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl atıyor? Kim geldi dünyaya?
Hayır hayır, arkadaş isteği yapmış ya.
Ay ben de pet takası attı sandım, kalp krizi geçirdim.
Gel.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben koyacağım şimdi.
<laughs> Koy.
Ben ne koysam? Ben neyi koyayım ya? Neyi koyayım?
Abu zindin kıllı bacar. Abu zindin.
Buna ne verirsin? Ne oluyor? Atay bak bir şey diyeceğim. Ben şey istiyorum yani, bir dakika. Şu dijital kediyi binek yapmak istiyorum ya. Buna dijital kedi verirsen anlaşırız.
Dijital. 3 tane var ama. Sende kaç tane var?
Bir.
Ha tamam o zaman. <laughs>
Ama yanına bir şey daha koyayım. Çok özel bir şey çünkü.
Ha, tamam.
Herhangi bir yaygın falan olmasın da tamam. <laughs>
Abu zindin kıllı. Ben hemen bakmak istiyorum.
Bismillah.
Yazgılar, yazgılar. <laughs> Yazgılar.
<laughs>
Yazgılar. Rakun. Aa, çok güzel. Ben seni bu arada kazıklamış olabilirim bir tık. Bir tık.
Olsun, ben zaten istediğim için verdim.
Bir tık şüpheli.
Biliyordum yani.
Şüpheli.
Şüpheli aslında da yani ben onu aslında aşırı fazla sevmediğim için neyse tekrardan takas atıyorum arkadaşlar.
Bu arada ben bir su içiyorum. Şu an içeceğim.
İç lıkır lıkır iç.
Orada arkadaşlar annem süpürge yapıyor.
Arkadaşlar bu arada şuradan arkadaşlar çekiliş spoilerları alabilirsiniz yani. Ben sana ne vereyim?
Çekiliş mi yapacaksın?
Ben vallahi çekiliş düzenlemek üzere yani petimin birkaç tane petimin ismini koydum, öyle çekiliş diye koydum.
Tamam.
Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada ben şimdi Asel'e ne versem?
Ne vereceksin?
Ne vereyim?
Ne?
Ne vereyim?
Ne?
Bunu ister misin?
Parlak bir şeylerle takas veya parlak bir şeyler koyalım ikimizden birisi falan.
Bende ne var parlak, bir dakika. Ben parlak şey, gri kedi için parlak şeylerimi verdim. O yüzden çok yani çok yok, hatta hiç yok olabilir. Bakıyorum şu an.
Olsun yine de bak.
Cidden hiç mi yok lan? Hiç mi yok? Parlak.
<laughs> Parlak.
<laughs> Cidden bu arada parlak parlak bir şeyim yok.
Anormal.
Şaka mı?
Hehe va.
Ben parlak her şeyimi verdim mi onun için? Oha. Benim parlak bir şeyim yok.
Ehe.
<laughs>
Yazgı sakin.
Aa, yeni abone. Ay, bismillah, dur.
Yazgı ben sana parlak bir şey vereyim.
Yeni abone girdi. Tamam. Aa, ne istiyorsun?
İlk defa parlak bir şey oluyor kızımın.
<laughs> Ne istersin?
İstediğim bir şey var.
<laughs>
Oh my god.
Oh my god. Bunu ister misin?
Adı da misafirlikteyim.
<laughs>
Biz konuşuyoruz da.
Misafir.
<laughs>
Neyse bu olur mu? Al.
Ya niye?
Gariban gariban.
Hayır. Benimki parlak.
Şaka oldu.
Hayırdır?
Al. Lan.
He.
Ya yeter.
Bu senin gönlü bakar.
Abuzettin bacık.
Yanına rastgele bir tane efsanevi koyuyorsan kabul ederim.
Herhangi bir efsane. Ay pardon.
Ya onun yanına diyorum. Bir tane herhangi.
<laughs>
Ya dinozor ben de mi milyon <laughs> tane var. <laughs> Mi milyon. <laughs> Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi. Heh, evet arkadaşlar. Evet şimdi dur bekle.
Yazgı bu arada takas yaptıktan sonra da birbirimizin petine bakalım mı? Sonra beraber bakalım, karşılaştıralım. Kim karlı diye.
Bak tamam bak. Buna dijital kedi verir misin? Bir tane kaldı.
Ne verebilirim?
Ne oluyor?
Ne verebilir miyim?
Dijital kedi.
Hayır.
Ne? Şaka mı?
Veremem.
Bunu da eklesem.
2 tane var.
Bunu da eklesem Asel bir bakar mısın? Şu anda 6 tane pet var.
Ne ekleyeceksin ona göre.
Kanka zaten ekledim ya. Oha abartma. Bak son kez daha ekleyeyim, başka eklemem.
Düşüneceğim ama. Ekle. Bilmiyorum. Düşünmem lazım. Dur bakayım bir koyayım.
Koy.
Tamam. Yani ben tekrar alırım inşallah. Alırım alırım, tamam. Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar. Ya Allah aşkına yeter.
Dur karşılaştırak.
Dur bir şunu da alacağım. Bir dakika. <laughs> 2 dakika bekle. Paracıklar.
Oha! Ben bunun birinci seviyesini arıyordum. Binek oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar ben de.
Wow, arkasından baloncuklar çıkartıyor. Stanley suluğu var benim tatlışımın.
Evet ilk defa mı öğrendim? Arkadaşlar bir dakika şunu geçireyim. Heh.
Bu arada ilk defa oldu.
Evet benim.
Çok tatlı.
<laughs>
Ama şeyden tropikal.
Videodan sonra elmas kasmaya gideceğim diyor.
Ama tropikal. Tropikal <laughs> koala'dan oldu bende. Bende.
Arkadaşlar ben bunu şu anda 3. seviye yaptım dijital kedi az önce. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan takas yapacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet gel.
Pungtek boynumuzumu geri aldım. Birisiyle takas yapmıştım. Gitmişti. Geri aldım. Woohoo! Devam ki.
Ben sana ne versem? Ben sana ne vereyim ya?
Ne vereceğim? Ver.
Ben sana mantikor veriyorum.
Onu şey mi yapmaya çalıştın?
Bunu aslında şeye verecektim. Maya'ya verecektim. Ama parlak olmadığı için yani parlak yapamadık. O yüzden sana takasa koydum şu an.
Ah, normal mantiko. <laughs>
Olmaz, olmaz.
Ay, normal mantikor diye gösteriyorum sadece. Hemen ağır tepki verme tatlıcığım.
<laughs>
Bak. Sen onu çek, vereceğim bir şey yok. Çünkü. Bak, buna çok güzel bir şey isterim bak. <laughs>
Ya tomurcuk onu sana ben verdim. Ay şükür.
Bak şuna güzel bir şey isterim. Bunda bende bir tanecik var.
O tamam o kalsın, bekle. Birkaç tane koyacağım.
Çok koy bak. Çok yani ben bunu çok zor almışken. Muz.
Ay dur, muzumu veremem. Dur, muzumu veremem.
Ya niye? Niye? Muzumu ver yoksa verme.
Ya ama muz. Muz.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için muz benim gerçek hayattaki yani en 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 çok sevdiğim peluşum. Yani küçücük bir şey, adı da muz. Çok salak bakıyor.
Öyle şeyler demeyelim.
Yeter mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Bak sana o kadar muzumu verdim. Canım benim o.
Muz yerine efsanevi koy bakalım. Muzla onu karşılaştıracağım. İkisinden birini seçeceğim. <laughs> Yok, muz ya. <laughs> Valla.
Tamam.
Tamam.
Bir dakika. O efsanevi miydi bu arada? Hiç dikkat et. Evet.
Efsanevi. Muz yok.
Adını ne koyacağımı takip et, tahmin edenler var. Doğru mu yazdım hiç bilmiyorum.
<laughs> Ben bunu binek yapacağım.
Creeper.
Onu.
Yapabilirsin. Arkadaşlar Creeper aldık. Bu arada kim daha kârda onu yazın. Bu arada şeyi de göze alın yani ben Rakun'u bilerek verdim. Çünkü şey biriktiriyorum. Ya muz gitti. Adını muz koy, tamam mı?
Tamam.
2 Z ile koy çünkü 3 şey kabul etmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi son takasımızı yapıyoruz.
Tamam.
Attım takas.
Dur bekle bekle bekle, adını koyacağım.
Tamam, ben de o sırada daha. Evet bekliyoruz.
Muz!
Evet attım arkadaşlar.
Muz!
Şimdi bu sefer ilk sen koy artık. Hep ben koydum.
Muz, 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 muz. Muz.
Vallahi mı? Vallahi mı?
Canım benim o her şeyim. Canım balım her şeyim.
Oh, arkadaşlar karşılaştırın lütfen. Kış mantikoru.
Evet.
Kış mantikoru. Allah.
Arkadaşlar burada kazıklandığımı biliyorum çünkü benim muzum her şeyimdir. Bak şurada şunun ya tipine bak.
Ya. Ama kış mantikorunun tipine bak, çok da.
Muzum gel.
Çok karizmatik daha doğrusu.
Biliyorum, yanıma gel de. Yanıma gel. Diğer yanıma. Allah Allah.
Ne yanına? Elinde kamera taşıyor. <laughs>
Gel. Bugünün anısına evet çektim.
Dur ben de çekiyorum.
Ne koyduğum yani hiç önemsiz. Evet, atıyoruz Yovani'ye.
Şöyle çeke. Bir şey söyleyeceğim. Yazgı çok burada bir tık bir şey.
Ben
Dur şöyle yapalım. Bakım yapıyoruz, çek. <laughs> Yazgı çok güzel bir şey yaptım şu anda.
Ne yaptın?
Boş ver, dur paylaşınca görürsün. <laughs> Çok güzeliz.
Yapmadım.
Aa.
Ama hadi artık.
Bekle. Tamam paylaşıyor ki.
Asel.
Paylaşıyorum. Paylaştım.
Bakayım. Ya bu ne?
<laughs> Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için bakın şuradaki resmim var ya, bana yardım edin diyor bir tane 8.
Ya bu ne?
seviyesi. Seviyesi.
Bu mu?
Ne bu mu? Görmüyorum yani.
Evet bu.
Ya işte ben evet.
Evet. 8. seviye bana yardım eder misin diyor.
Sonra benden pet istedi. Bir tane dinozor verdim. Dinozor falan herhalde. Sonra beni bir yere götürdü. Kendi karakterini yaptı. Sana bir hediyem var dedi. Attı ve bir şey koydu. Ben yaygın koydum. Kabul ettim ve reddetti. Sonra bir anda kaçmaya başladı ve bunu attım. Petim çaldı diye. Böyle. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada karşılaştırmayı unutmayın.
Yazgı. Evet.
Ben Rakun'u bilerek verdim. Yani bunu da bilerek verdim de Asya için siz de karşılaştırın.
Mesela durun bir dakika.
Evet. Görüşürüz.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
<laughs> Yani arkadaşlar şimdi şöyle yazın. Mesela birinci takas. Sonra yanına da şey yazabilirsiniz. Asel kârda veya yazgı kârda yazın veya ikinci, üçüncü diye gidebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Evet. Hoşçakalın.